Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Arkadaşlarım biliyorsunuz şu an odamdayım. Arkadaşlar kardeşim var, biraz saçmalayabilir. Emirhan abim var. Evimizde misafirler var. Ben bir ara kaçtım. Buraya geldim. Sizinle görüşüyorum. Arkadaşlar ne zamandır sizi göremiyorum. Abone olanlara teşekkür ediyorum. Ay son tablomuzu açmaya hazırlanıyorsunuzdur arkadaşlar. Ay son tablosu hazırlanıyorsunuzdur inşallah. Abone atın, sonra size kalp gelsin arkadaşlar. Herkesin yorumuna kalp atıyorum, atmaya çalışıyorum. Bazı videolarda sizi çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tam beş saniyeniz var. beş saniye içinde abone olacağız. Hadi bakalım. beş dört üç iki bir ve sıfır arkadaşlar. Bitti, bitti. Şu an abone atanlara kalp geliyor arkadaşlar. Kalp, koskocaman bir kalp. Arkadaşlar bakın bu arada bu da benim kardeşim. Hiç videolarımızda çıkmıyordu. İşte kardeşim. Şarkı söyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar fazla görüşemeyiz. Babam orada, misafirlerimiz orada.